1814 yılında Londra beklenmedik bir felaketle sarsıldı. Ancak bu savaş, deprem ya da yangın değildi. Londra bira tarafından basıldı. O yıl Mew Bira Fabrikası'nda yaklaşık 7 metre yüksekliğinde devasa bir bira fıçısı bulunuyordu. Ama hesaplanamayan bir şey vardı. Zamanla zayıflayan metal çemberler. Ve 17 Ekim 1814'te o fıçı bam diye patladı. Ama sorun şu ki o fıçı tek başına değildi. Yanındaki diğer fıçılar da domino etkisiyle patladı. Sonuç? Tam 1,5 milyon litre bira Londra sokaklarına şelale gibi aktı. Ahali ne yaptı? Şok mu oldu? Hayır. Bir kısmı kendini sokaklara atıp bedava bira içmeye çalıştı. Ancak işin trajik tarafı da vardı. Sokaklara yayılan dev dalga birkaç evi yıktı ve bazı insanlar fıçının altında kalarak öldü. Bu olaydan sonra Londra'da bira üretimi daha sıkı denetlendi. Ama bu facia tarihe Londra bira tsunamisi olarak geçti. Ve bir soru kaldı. Peki siz böyle bir şey yaşasaydınız ne yapardınız? Dalgalara karşı mı kaçardınız yoksa bir bardak kapıp şansa mı bakardınız? Tarihte böyle garip ama gerçek olayları öğrenmek için takip etmeyi unutmayın. Ama lütfen evinizi bira fıçısıyla doldurmamaya dikkat edin.